Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Mustafa Yağcı AYT Matematik Soru Bankası'ndan ilk 10 soru kalıplarından öğretici bir soru çözeceğiz. Çözüme geçmeden önce videoda durdurup muhakkak kendinize uğraşın gençler. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Bu arada arkadaşlarım 3 farklı şekilde çözüme gitmeye çalışacağım. O halde şimdi hemen ilk yolla başlayalım. X ve Y sıfırdan farklı birer reel sayı olduğunu söylemiş. Sayısının alabileceği en küçük değerden bahsediyor. Burada y bölü x artı xy var. Burada da kareli ifadesi var. O halde ben burada bir benzetme şekli yapabilirim. Yani şöyle diyelim, mesela x bölü y artı y bölü x ifadesi m olmuş olsun. Bana ne lazım? Karelisi. O halde her tarafın karesini alıp geliyorum. Birincinin karesi x kare y kare artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci. Hemen yazalım. X bölü y artı y bölü x artı ikincinin karesi y kare bölü x kare eşittir m kare dedim. Şimdi arkadaşlar burada x'ler birbirini götürdü, y'ler birbirini götürdü. Dolayısıyla buradan 2 kaldı ve bu 2'yi de karşı tarafa bir atalım. Yani şöyle yazalım. X kare bölü y kare artı y kare bölü x kare ifadesi neye eşit olmuş oldu? M kare eksi 2 ifadesine eşit olmuş oldu. Yuvarlak içine almış olalım. Daha sonra şimdi artık yerine yazabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Neydi? M kare eksi 2. Daha sonra eksi 6 çarpı şöyle parantez içinde m olacak artı 7. Burada hemen paranteze dağıtıp geliyorum. 2 tane m kare eksi 6 tane m. Buna şöyle arkadaşlar mesela işte fx fonksiyonu demiş olalım. Tabi m'ye bağlı. O yüzden şöyle fm fonksiyonu demek istiyorum. Bu fonksiyon 2 tane m kare eksi 6m artı 3'müş. Baş katsayısı 2. Bu bir parabol belirtiyor öncelikle. Ve m karenin katsayısı 2 yani pozitif olduğundan dolayı kolları yukarı doğru bakan bir parabol olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar en küçük değeri bulunabilir. Nerede bulunur? Tepe noktasında. Değil mi? Tepe noktasını R bölü K dedim. Bu R değeri aslında neydi? Formül olarak baktığımızda eksi B bölü 2A yani kökler toplamının yarısı diyorduk. Ben K değerini de şöyle buluyordum. Fonksiyonda R değerini yazdığımda K değerini buluyordum. Yani en küçük değerini buluyordum. Benden de bunu istiyor. O halde ilk yolla bu şekilde çözelim arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı doğru kaydıralım. Şöyle birinci yol demiş olalım. Birinci yolda şöyle tepe noktası üzerinden gideceğiz arkadaşlar. R değerini bulalım. Eksi B. Dolayısıyla 6 bölü 2A yani 4 yapar. Buradan da R değeri 3 bölü 2 olarak bulundu. Yerini yazınca da K değerini bulacağım. Yani F 3 bölü 2 değerini bulacağım. En küçük değeri.
2 çarpı 3 bölü 2'nin karesini aldım. 9 bölü 4. Eksi 6 çarpı 3 bölü 2 artı 3. Buradan ne gelir arkadaşlar? 9 bölü 2 buradan geldi. Buradan da eksi 9 artı 3'ten eksi 6 geldi. Paydaları eşitledim. Eksi 12 artı 9 yani eksi 3 bölü 2 buldum. Dolayısıyla cevabım Bursa arkadaşlar. Ve şimdi ikinci yolla da çözmeye çalışalım. Biraz daha aşağı doğru kaydırmış olayım arkadaşlar. Şöyle ikinci yol demiş olalım. En son biz ne bulduk arkadaşlar? Fm fonksiyonu bulmuştuk değil mi? Onun üzerinden gitmeye çalışalım. Fm eşittir 2m kare eksi 6m artı 3 fonksiyonuydu. Şimdi arkadaşlar yukarıda bize ne diyordu? En küçük değerden bahsediyor değil mi? Burada ikinci dereceden bir denklem var. Yani herhangi bir denklem fark etmez. Herhangi bir denklem var elimizde. Ve en küçük veya en büyük değerini soruyorsa minimum maksimum. O halde ben bunu türevle de çözebilirim diyorum. Dolayısıyla her tarafın türevini almış oluyorum. Hemen türev al gel. F türev m eşittir 4m eksi 6. Türev alınca sonucu 0 eşitliyoruz. 4m eşittir 6. Buradan da m değeri 3 bölü 2 olarak bulunur. Fm fonksiyonu yerine yaz gel ve minimum değerini bul. Dolayısıyla 3 bölü 2'nin yerine yazınca da aynı şeyi buluruz. Yani eksi 3 bölü 2 olarak bulacağız arkadaşlar. Bu da ikinci yolumuz oldu. Şimdi üçüncü yolla da çözmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle üçüncü yolu yazdım. Şimdi arkadaşlarım türevle bulduk. Tepe değerinden bulduk. Başka nasıl bulabiliriz? Bir yolla daha bulabiliriz. Onu da şöyle yapalım. Elimizde tekrardan fm fonksiyonu yok mu? Var. Şöyle yazalım. 2m kare eksi 6m artı 3. Şimdi arkadaşlar terim ekleyip çıkararak ben burada bir tam kare ifade elde etmeye çalışayım. Bakayım elimde ne oluşuyor? Fm eşittir. Şunu önce bir iki parantezini alayım. M kare eksi 3m. Şimdi arkadaşlar buradaki artı 3 ifadesini dışarıda tutacağım. Şöyle sarıyla boyadım. Şimdi arkadaşlar birincinin karesi diyeceğiz. Tamam. Birinci çarpı ikinci eksi 3m yapması lazım. Dolayısıyla diyorum ki yanında 9 bölü 4 olursa şayet 2'yi dağıtınca ne yapıyor? 9 bölü 2 eklemiş oluyorum sonuç olarak. Yani eksi 9 bölü 2 de çıkarmam lazım. Yanında zaten artı 3 var. Unutmayalım. Neden böyle bir şey yaptım arkadaşlar? Şöyle size göstermek istiyorum. Fm eşittir 2 çarpı. Bunu bir şöyle yazalım. M eksi 3 bölü 2'nin karesi şeklinde yazınca. Birincinin karesi m kare. 2 çarpı birinci çarpı ikinci eksi 3m artı ikincinin karesi 9 bölü 4. Bu şekilde sağlıyor ve tam kare ifadesi elde ettim. Burada şöyle bir paydaları eşitleyelim arkadaşlar. 6, burada da eksi 9. Dolayısıyla eksi 3 bölü 2 bulundu. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde fm fonksiyonu var aynı şekilde. Biz sadece tam kare olarak yazdık. Başka hiçbir oynama yapmadık.
Şimdi arkadaşlar burada karesi var değil mi? Bir şeyin karesini alıyorum. Yani burası negatif olma şansı var mı? Yok. Minimum 0 olabilir gerçekten de bu kısım. O da m yerine 3 bölü 2 yazarsam gerçekten 0 yapıyor. Dolayısıyla burası minimum 0 yapıyor. 2 ile 0'ı çarparsam en az burası 0 yapar. Yanında eksi 3 bölü 2 var. Yani bu fonksiyonun en az değeri minimum aldığı değer eksi 3 bölü 2 olarak bulunur. Bu da bizim üçüncü yolumuz olsun arkadaşlar. İlk yolda ne yaptık? Tepe değerinden gittik. Parabol üzerinden gittik. İkinci yol olarak ise arkadaşlar türev yardımıyla gittik. Türevde çünkü minimum ve maksimum noktaları bulunuyordu. Üçüncü yolda ise tam kare üzerinden gitmeye çalıştık. Bu şekilde 3 farklı şekilde yorumlamaya çalıştık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.